Bayrağı kaldırıyoruz.
on beş Temmuz gecesi hava sıcaktı. Bir ihanet kalkışması ülkeyi yaktı. Bütün millet ayağa kalktı. Çoluk çocuk
Alana davet ediyoruz.
Yerden gökten o hainler ölüm saçarken nice Kal gezen şu dağlarda gez oğlum. Çabuk büyü, çabuk yetiş tez ol.
Saygı ile, rahmet ile yad ediyoruz. Tüm gazilerimize şükranlarımızı arz ediyoruz. Ruhlarımızı birbirine kenetleyen
Erişen kahramanlarımıza, şehitlerimize Allah'tan rahmet niyaz ediyorum. Gazilik payesiyle müşerref olan kardeşlerimize, yiğitlerimize de hayırlı ömürler, sağlık ve huzur diliyorum.
elleri görüyorum, bayrakları görüyorum. Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım. Kükremiş sel gibiyim, bendimi çiğner aşarım. Yırtarım dağları, enginlere sığmam taşarım. Vatan nedir? Bunu birilerine kulak verenler değil, hakka gönül verenler anlayabilir. Vatan sadece sınırları çizilmiş bir toprak parçası değildir. Vatan Nene Hatun'dur, Seyit Onbaşı'dır, Deli Dumrul'dur, Köroğlu'dur.
Ümit yellerim ve sevda güvercinim, neyler şehidim inci tahtında. Söyleyin ona kardeşin özler seni, koruğu oldun düşlerini. İkram edermiş sana hasretlerini, billuru oldun gözlerini.
Bu ülke yalnız başına bırakılmayacak kadar önemli bir ülke biliyorsunuz. Bu coğrafya sadece bu sınırlardan ibaret bir coğrafya da değil zannedildiği gibi. Yüreği bizimle atan nice mazlum coğrafyaların duasındayız biz. Bunu biliriz, buna iman ederiz ve bu şuurla, bu bilinçle nöbet yerimizi asla terk etmeyiz.
Kuşlar, sizin kadar hür olmaktı hayalim kuşlar. Sizin kadar hür olmaktı hayalim. Kuşlar, sizin kadar hür olmaktı hayalim kuşlar. Sizin kadar hür olmaktı hayalim.
Vakti sururu sefa! Mehterbaşı! Hey hey! Esas duruş. Devlete selam. Gel faslı ceddin dede. Has. Haydi. Yallah. Has dur. Haydi.
Sevgili Karamanlılar, Karaman İl Özel İdaremizin Mehteran takımına teşekkür ediyoruz. Kuvvetli alkışlarınızla onları uğurluyoruz. Programımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Hainler ne bilir vatanı milleti? Bu toprakları bölünür mü sandın? Kabul etmez benim insanım darbe denen illeti. Alçaklara direnmeden ölünür mü sandın? Ne kadar uğraşsalar da olmaz. Hiçbir şey Allah ol demeden olmaz. Aziz millet meydandayken hiç olmaz. Zafer kazanmayı toptan tüfekten mi sandın? Başkanımın emriyle dışarıda insanlar, vicdanının emriyle sokakta sabahlar, Allah istemedikçe tükenmez umutlar. Şu birliği, beraberliği kolay mı olur sandın? Sevgili dostum, genç kardeşim, cesaret kanındaysa korkaklık yoktur. O gece olduğu gibi müdahale anındaysa mağlubiyet yoktur.
İçinde aynalı çarşı, Çanakkale içinde aynalı çarşı. Ana ben gidiyorum düşmana karşı, o gençliğime.
Işıkları da görebilir miyim? Işıkları görebilir miyim? Bayraklar.
Düşmana karşı gençliğime.
Asker ocağında, bizim asker ocağında ancak Mehmetçik doğar. Bugüne kadar nasıl mahallelerimizde, okullarımızda, iş yerlerimizde, caddelerimizde